Çağır herkesi. Öğrensinler gerçeği.
Kapa çeneni. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Ailem bilmeyecek.
Niye ya? Niye?
Çünkü yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum. Nilüfer, öz be öz Tahir'in kızı. Senin de yeğenin.
Sus Vicdan.
Bu kadın niye hala burada?
Önemli şeyler konuşuyoruz. Derin mevzu anlayacağım.
Tek kelime daha etme. Yürü gidiyoruz.
Ömer ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Ömer ne yapıyorsun?
Al Nilüfer'i çıkıyoruz. Hadi.
Nilüfer.
Sen nereye gidiyorsun?
Götüreceğim o kadını buradan.
Ya sen niye götürüyorsun? Bırak kendileri gitsinler.
Olmaz Gamze. Anlatacağım ama şimdi sırası değil.
Delirtme beni. Sen bu kadınla buradan çıkamazsın.
Çıkmamız lazım. Söz veriyorum sonra konuşacağız. Yürü hadi.
Bu nasıl bir saçmalık ya? Ömer cevap versene. Ömer. Anlatsın biri bana.
Hadi.
Hayır oğlum bak dinlemiyorsun. Bir dinle tane tane konuşalım evladım.
Baba ne diyorsun? Ne dinleyeceğim ya?
Tamam.
Görmüyor musun kadının bana yaptıklarını?
Hadi bir sakinleş oğlum hadi sakinleş.
Baba ne sakinleşmesi ya? Ben o kadını gidip parçalamak istiyorum.
Ömer.
Tamam evladım.
Ömer. Ömer kime söylüyorum? Ömer nereye gidiyorsun?
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada?
Ne nereye oğlum nereye Ömer?
Götürüyorum onları baba.
Lan sana mı kaldı lan? Sana mı kaldı?
Abi götürmem lazım.
Lan nereye götürüyorsun lan? Hiçbir yere götüremezsin.
Bırak beni.
Bulaşmayacaksın lan bu kadına.
Bırak beni.
Ulan bulaşmayacaksın.
Abi bırak beni gideceğim.
Bulaşmayacaksın diyorum. Bana bak Vicdan. Al kızını da defol git lan buradan. Bak elimden bir kaza çıkmasın.
Baba al şu abimi ne olur. Güven bana, götüreceğim onları buradan. Yoksa bu kadının gideceği yok.
Lan nereye götürüyor musun ya?
Gel gel tamam hadi al git.
Baba nereye götürüyor? Hiçbir yere götürmüyor.
Al git oğlum
Ya
Gönderiyor ya bir dakika.
al git.
bir dakika.
Hadi, hadi,
Nereye
Al git Ömer.
hadi.
gönderiyor ya bu bu?
Ömer?
Hadi. Nereye gidiyor?
Tamam oğlum bir dur.
Ne dedi bu kadın içeride sana? Bir açıklama bekliyorum.
Sana yalvarıyorum bana güven, tamam mı? Söz veriyorum anlatacağım ama şimdi sırası değil. Sen babama yardım et, abimi tutun. Sakın peşimizden gelmesin. Bak durum çok acil, bildiğin gibi değil. Ne olur güven bana. Ne olur.
Baba sen bunu...
Sakin.
Ya baba nasıl bırakıyorsun sen?
Oğlum gidiyor işte.
Baba bıraksana baba sen bunu.
Sakin oğlum sakin evladım bir dur artık.
Baba nasıl çıkar? Kadın almış götürüyor ya. Bak gitti arkasından gitti. Baba bırak.
Tamam evladım.
Baba bırak.
Ya tamam.
Peşinden gideceğim ya baba. Peşinden gideceğim.
Tamam Tahir tamam.
Ya ne tamam ya? Kocan gidiyor o karıyla birlikte. Sen de izin veriyorsun. Pişman olacaksın. O kadın hepimizin ocağına incir ağacı dikecek.
Tamam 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 oğlum gir artık içeri gir.
Görürsünüz siz.
Gir.
Anne ne oluyor? Nereye gidiyoruz?
Ömer nereye gidiyoruz?
Nilüfer sen şurada bekle bizi, ben bir annenle konuşacağım. Yürü.
Al şunu giy sen de üşüme.
Tamam.
Sen bu numaralarınla hiçbir yere varamazsın. Yol yakınken itiraf et.
Hayır. Yalan söylemiyorum.
Senin yalanınla hareket edeceğimi mi sanıyorsun? Hangi çağda yaşıyoruz artık? Bunu öğrenmesi hiç de zor değil.
Biliyoruz herhalde. Salak değilim. İstediğin tahlili yap. Anlamak benim.
Madem Nilüfer abimin kızı, niye şimdiye kadar gizledin?
Baştan söylesem ne olacaktı? Bağrınıza mı basacaktınız bizi? Sepetleyip yollayacaktınız. İntikam almak istedim. Hala da istiyorum, yalan yok. İçimde öyle bir öfke var ki size. Ne yapsam yetmiyor. Daha beteri olun istiyorum. Çektiklerimin bir katını çekin istiyorum. Bak şu kıza. Bak Nilüfer'e bak. Ben bu çocuğu büyütmek için neler çektim biliyor musun sen? Bu kız neler çekti biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilemezsin. Şimdi geçmişsin karşıma. Yalan söylüyorsun, cart curt yapıyorsun. Nereye gideceğiz biz? Söyle. Nereye gideyim ben? Evdekilere bir şey de söylemedim. Teşekkür edeceğine bir de saldırıyorsun bana. Evet. Gerçekleri biliyorsun artık. Sana soruyorum. Ne yapacaksın? Nasıl bir yardımın dokunacak bize Ömer Ademoğlu?
Nilüfer, hadi. Yürü sen de.
Nereye?
Hadi dedim.
Ya ben de seni akıllı sanırdım. Sen daha salak değil misin?
Doğru konuş benimle.
Tahir, kendine gel artık. Efendi ol.
Ya baba Ömer düğünde de böyle yapmadı mı? Konuşmaya gitti. O karı yüzünden ağzımıza mı? Şimdi kim bilir neler gelecek başımıza. Sen o zaman da izin verdin konuşmasına. Ne zaman akıllanacaksın?
Ya ben kaç kere dedim dinlemedi ki beni. Ne yapsaydım yani önlerine mi yatsaydım?
Tamam yeter. Yeter artık tamam. Sakin olun. Ömer doğru olanı yaptı bir kere. Haklı.
Yok arkadaş ben şu kafam var ya şu duvarlara taşlara vuracağım be.
Bir dakika bir dakika.
Nasıl yani haklı?
Ve alıp götürdü işte kadını evden. Yoksa gideceği yoktu vicdanın. Hem Nilüfer yanında. Yazık değil mi o kızcağıza? Daha fazla olay çıkmaması için alıp götürdü işte apar topar. İyi de etti. Doğru olanı yaptı.
Yok arkadaş yok yok yok. Ben böyle bir genişlik görmedim.
Tahir bak sabrımın sonundayım ona göre. Hem ne yapacak kadın? Ömer'in üstüne mi atlayacak? Tövbe estağfurullah.
Yapmadığı şey değil. Karısının dibinde adamı öpen kadından her şey beklenir.
Ne?
Ne?
Doğru muydu yani o Kamil'in dedikleri? Vicdanla onlar öpüştüler mi?
Gamze kızım ne diyorsun sen?
Tamam, tamam sakin olun. Vicdan öpmüş. Ömer'in bir suçu yok. Ben sadece o kadının ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
İyi de bunu bana daha önce niye söylemediniz kızım?
Ortalık karışıktı zaten. Daha fazla karışmasın diye söylemek istemedim.
Ya bak o kadar olay oldu. O kadına şeytan diyorsun. O zaman ne yemeğe benim kardeşim o kadınla gidiyor ya. O kas kafalı kardeşim.
Bir bilsem. Bir bilsem.